Hoş geldin. Bu meditasyonu yaparken kesinlikle rahatsız edilmeyeceğin bir ortamda olmaya özen göster. Ve rahat edebileceğin bir yere otur veya uzan.
Bu meditasyon Kundalini gücünü aktif etmek ve açmak içindir. Tantrik öğretiye göre her insanda Kundalini denen bir güç vardır. Tantrizme göre bu güç omurganın alt ucunda ve birinci çakrada yer alır. Sembolik olarak bir yılanı temsil eder. Bu gücünü uyandırdığında ve en yükseğe ulaştırdığında kozmik ruhla birleşir, en yüksek mutluluğu elde edersin. Kundalini enerjini aktif etmek aynı zamanda gençlik enerjisi getirir ve yaşlanmayı geciktirir. Sağlığa çok iyi gelir, her daim sağlıklı kalmamızı sağlar ve dinç ve dirayette olmamızı da tetikler. İnsan içindeki bu güç, ilahi güçle birleştiğinde tüm sezgileri açılır ve farkındalığı artar ve bilinç seviyesi de yükselir. Herkeste farklı ilerleyen bir süreç olabileceği gibi herkeste farklı etkiler de ortaya çıkarabilir. Şimdi avuç içinin yukarıya doğru bakmasını sağla ve burnundan derin bir nefes al ve burnundan yavaşça nefesi geri ver. Sadece nefesine odaklan. Havanın burun deliklerinden ciğerlerine dolduğunu ve oradan tekrar burun deliklerinden çıktığını gözlemle. El ve ayak çakralarının açılmasını iste. Sadece istemen yeterli. El ve ayak çakraların nasıl açılacağını bilecektir.
Ve şimdi de kök çakranın açılmasını iste. Sadece iste ve izin ver. Kök çakrana yoğunlaş. Hisset. İyice hisset. Hafif bir kıpırdama hissediyor musun? Kök çakranın nasıl açılacağına odaklanma. Sen açılacağına sadece güven. Senin niyet etmen yeterli. İyice hisset. Kök çakran açılıyor. Açıldığını hisset. Kök çakrandan kordon ipinin toprağa doğru uzandığını imgele. Kök çakrandan çıkıyor ve toprağın derinlerine inmeye başlıyor. Artık toprak anneyle bağlandın. Nefes al ve ver ve aldığın her nefeste toprak annenin sana aktardığı enerjileri kök çakranda hisset. Tüm enerjiyi ve gücü topraktan kök çakrana çekiyorsun. Her nefes aldığında ve verdiğinde toprağın enerjisini çektiğini hisset. Üzerinde hiçbir baskı hissetme. Eğer imgeleyemiyorsan da sadece olduğunu bil ve olmasına izin ver. Toprağın tüm gücünü kök çakranda hisset.
Şimdi sol ayak parmaklarına odaklan. Tırnakların uzuyor ve toprağa saplanıyor ve derinine kadar iniyor. Şimdi de sol ayağına toprak enerjisinin yüklendiğini hisset. Toprak anneden tüm enerjiyi çekiyorsun sol ayağına. Ve bu enerji sol bacağına kadar uzanıyor. Ve sol bacağından da kalçana doğru uzanıyor. Şimdi de sağ ayağına odaklan. Tırnakların toprağın derinine kadar saplanıyor. Olabildiğince derine. Şimdi sağ ayağına tüm toprak enerjisini çekiyorsun. Enerji sağ bacağına kadar yükseliyor ve kalçana doluyor. Ve kök çakranda birleşiyor. Şimdi kök çakran tüm gücünü tekrar kazanıyor. Yenileniyor, rahatlıyorsun. İçindeki o gücü şimdi hisset. Bu enerji kutsal, besleyici ve doyurucu. Hisset. Şimdi yedinci çakrana, yani tepe çakrana odaklan. Kafatasının üstü. Tepe çakranın açılmasını iste. Evrenden ilahi ışığın kafana aktığını hisset. Altın renkli enerji, Allah'ın ışığı yağmur gibi üstüne yağıyor ve tependen girip omurgalarından süzülerek kuyruk sokumuna kadar uzanıyor.
Toprak enerjisi ve ilahi enerji mide bölgende birleşiyor. Şu anda hissettiğin tüm olumsuz enerji, barındırdığın tüm blokajlar bu güçlü enerjiyle çözülüyor ve şifalanıyor. Bu gücü içinde hisset. Seni arındırdığını, şifalandırdığını, içindeki gücü hisset. Şimdi tekrar nefesine odaklan. Nefes al ve ver. Ve mide çakranda oluşan tüm duyguları nefes alıp vererek kendinden uzaklaştır. Nefes al ve ver. Ve verdiğin her nefeste arınıyorsun ve şifalanıyorsun. Şimdi kuyruk sokumu bölgesinde parıl parıl bir ışık yanmaya başlıyor. Kuyruk sokumu insan vücudunda bulunan otuz üç tane omurun en alt kısmında bulunan son parçasıdır. Leğen kemiğin içindeki organları alttan destekleyen kasların yapışma noktası olduğu için büyük öneme sahiptir. Tam o noktada parıl parıl bir ışık yanıyor. Işık giderek büyüyor ve omurgalarından yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Omurgalarından geçerken omurgalarını da parıl parıl aydınlatıyor. Vücudunu nasıl bir ışık kapladığını hisset.
Işığın sıcaklığını hisset. Işık omurgalarından tüm kafanı sarıyor. Alnına doluyor. Alnın ışıl ışıl parlıyor. Alnından gözlerine iniyor ve gözlerin ışıl ışıl parlıyor. Ve şimdi bu ışık tepe çakrandan evrene doğru süzülmeye başlıyor. Işıl ışılsın. Güneş gibi parlıyorsun. Şu anda ilahi güçle bağlanmış durumdasın. Bu gücü içinde hisset ve tepe çakrandaki ışığa odaklanarak bu duyguyu biraz yaşa. Kundalini gücünü şimdi aktif ettin. Şu anda sen bir aydınlanma yaşadın ve bir bilinç sıçraması yaşadın. Şimdi yavaşça ellerini hareket ettirerek ve derin nefes alarak meditasyonunu sonlandırabilirsin.